Merhaba. Bugün yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç. Bugün benim oğlumun doğum günü. Bu videoda ona benim küçük bir doğum günü hediyem. Videonun konusu mutluluk ve huzur. İşim nedeniyle ben en çok duygularla ve duyguların oluşturduğu sonuçlar, duyguların oluşturduğu etkilerle uğraşıyorum. En çok karşılaştığım duygular da mutsuzluk, üzüntü, öfke ve kaygı. Tabii duyguların oluşmasında, duyguların hastalığa dönmesine birden fazla etken sebep oluyor ama bence en önemli etken olana değil, olmayana odaklanmak. Olmuşa değil, olmamışa odaklanmak bunun başrol oyuncusu. Kişiler olmamış şeyleri olmayanlarla uğraşarak, onları daha çok önemseyerek, olanları önemsemeyip onlarla çok odaklanmayarak onlara kendilerini mutsuz edip, huzursuz edip hastalıklara doğru yelken açabiliyorlar. Tabii ki hayatımızda eksik hiçbir zaman bitmeyecek. Her zaman bir şeyler noksan kalacak. İstediğimiz kadar uğraşalım, eksiği tamamlamaya çalışalım. Hiçbir zaman eksiklikler bitmeyecek. Eğer biz eksikliklerle, olmayanlarla uğraşırsak var olanın güzelliğini yaşayamayacağız. Olanın tadını çıkaramayacağız. Ve hayatımız çok da mutlu ve huzurlu olmayacak. Bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Ben hayatın şanslı insanlarından biri olduğumu düşünüyorum. Hem İzmit'te hem Yalova'da yaşıyorum. Yani deniz kenarı olan iki tane yer. Marmara Denizi çok iyi kullanılmayan, hakkı yenen bir deniz ve pis bir deniz. Ben de denize girmeyi, denizdeki etkinlikleri çok seven biriyim ve gördükçe hayıflanıp sebep olanlara öfkeleniyorum. İşte bu denize giremiyorum, niye istediğim yerde yüzemiyorum, niye bu kadar pis, bazen kokular geliyor deyip hayıflandıkça mutsuz, huzursuz ve öfkeli oluyorum. Ama eğer şunu yapabiliyorsam, ya tamam denize giremiyorsundur ama yapabileceğin ne var? İşte manzarası var. Bir sandalye atıp manzaranın tadını çıkarabiliyorum veya bir tekneyle, bir botla, bir sandalla denize açılıp açık denizde olmanın tadını çıkarabiliyorum. Şimdi aklıma bir örnek daha geldi bunu anlatırken. Spor yapmayı seven bir insanım. Spor yapıyorum ve bir arkadaşımın maddi durumu çok da iyi değil ve bazı sağlık problemleri de var. Bana çok özendiğini söyledi. Yani ya keşke vaktim olsa, param olsa, ben de spor yapsam. Salonlara gidemiyorum. Vaktim de çok yok dedi. Spor yapmak için ille de salona mı gitmek gerekiyor? İlle de çok vaktimiz mi olması gerekiyor acaba?
Şunu önerdim kendisine. Yani gerçekten spor yapmak istiyorsan sana evde sadece vücut ağırlığınla yapabileceğin hareketler, bir iki tane su şişesiyle yapabileceğin hareketler, hatta böyle koltuğu, sandalyeyi kullanarak yapacağım pek çok hareket gösterebilirim dedim. Ya ama o çok olur mu diye kafasına yatmadım. Spor yapmak için ille de alan mı gerekiyor? Yani yürüyüş yapmak da bir spor değil mi? Sokaklar bedava, çıkıp yürümek çok mu para gerektiriyor acaba? Sonra vakitten dem vurdu bu arkadaşım. Çok vaktinin olmadığını söyledi. E tamam, bir saat, bir buçuk saat yapamıyorsan yirmi dakika yap, yirmi beş dakika yap. Yani hiç yapmamaktan daha iyi değil mi dedim kendisine. Yani benim bu arkadaşım ısrarla olana değil olmayana odaklanmaya devam etti. Neyse, konu mutluluk, huzur ve videonun çekilme sebebi Çınar. Sevgili oğlum, canım oğlum ve siz takipçilerime en büyük önerim ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü kendinize örnek almanız. Mutlu ve huzurlu olmak için onun yaptıklarına, yaşam biçimine önem vermenizi öneririm. Çınar, Mustafa Kemal'in hayatını çok iyi bildiğini biliyorum. Ne kadar yokluk içinde, ne kadar zorluk içinde yaşadığını, büyüdüğünü, ne kadar yokluk içinde, ne kadar zorluklarla mücadele ettiğini biliyorsun. Onun yerinde olsaydık veya onun çağında yaşasaydık acaba kaçımız gerçekten bu mücadeleyi verirdik? Çok merak ediyorum. Hepimizin arkasına sığındığı bahaneler var. Sorumluluklarımız nedeniyle, zorluklarımız nedeniyle vazgeçtiğimiz şeyler var. Ama olana odaklanırsak, hani Kurtuluş Savaşı dönemine baktığımızda ordu yok, işgal var, halk bilinci yeterince yok, halk bitap düşmüş, harap düşmüş. Ama Mustafa Kemal ne yapmış? Olana, yapılabileceğe odaklanmış. Tabii ki hayatta nasip, kısmet, şans diye de bir şey var ama o mücadeleyi vermeseydi biz bugün bu huzuru, konforu bulabilir miydik? Tabii ki bulamazdık. Tabii ki bir Atatürk değiliz belki ama onun zihniyetiyle, onun hayata bakışıyla hayatımızı sürdürebiliriz. Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Bunu acaba mutsuz durumlar, huzursuz durumlar yoktur, mutsuz ve huzursuz insanlar vardır diye çevirebilir miyiz? Emin değilim. Ama kimin söylediğini hatırlayamadığım bir sözde olduğu gibi karanlığa kızmak yerine karanlığa bir mum yakabiliriz. Olmayanlara, olmamışlara odaklanıp yakınmak, küfür edip öfkelenmek yerine olanın tadına çıkarmak için davranışlarda bulunabiliriz. Sözün özü.
Mutlu yaşayabilmek, yaşayabilmek, huzurlu olabilmek aslında bir beceri, bir sanat. Neye odaklanırsak, neyi görmek istersek onu göreceğiz. Yokluğu görmek istersek, olmamışı, olmayanı görmek istersek onu göreceğiz. Mutluluğu görmek istersek, huzuru görmek istersek onu bulup onu yaşayacağız. Atalarımızın dediği gibi arayan Mevlasını da bulur, belasını da, sözündeki gibi ne aradığımızı önceliklememiz gerekiyor. Sevgili oğlum, umarım mutluluğu, var olanın tadını çıkarabildiğin uzun sağlıklı bir hayatın olur. Seni çoktan da çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun oğlum. İyilik, sevgi ve umut hep sana yakın olsun.